Ee, İhsan Kasım abi anlatmıştı galiba. İhsan Kasım abi. Bizim Irak'ta diyor bir şeyh vardı. Gittim yanına diyor ziyarete. Mübarek bir zat diyor. Demiş e, tabii sen hangi şeydensin? Demiş ben Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin kitaplarını tercüme ediyorum. Onun yolundan gidiyorum falan deyince. Demiş hangi mertebedesin şu anda? Demiş vallahi ben mertebe falan bilmiyorum. Bizde öyle bir şey yok. Ne mertebe çıkma var ne inme var. Öyle bir şey yok bizde. Olur mu demiş ya falan. Vallahi demiş yani bizde öyle demiş. Öyle bir mertebe falan yok bizde. Ama demiş biz mesela şu ağaca baktığımız zaman orada işte bütün esmayı okuyabiliyoruz. Adeta bütün dallarında Esma-i Hüsna demiş böyle sallanıyor. Okuyabiliyoruz. Adam Allah diyor, bu tasavvufun en yüksek mertebesi diyor. <laughs> Yani mesele o, orada ona esmayı görmek. Ağaca baktığın zaman Allah'ın bir tecellisi olduğunu görmek. Ağacı görmüyor yani. Tamam. İncizap derken biraz anlayabilmek için şöyle bir misal ben veriyordum daha önceden. Onu burada da zikredeyim. Mesela pikniğe iki kişi gitmiş. Birisi hanım, bir tanesi de işte bir erkek gidiyor. Bir tanesi ya da ikisi de hanım olsun hadi. Bir tanesi mangalı, mangala kömürü atmış, üzerine etleri koymuş, cızbız yapıyor. Mangal et pişiriyor. Rüzgar fili fili esiyor. İşte efendime söyleyeyim. Yan tarafta su şırıl şırıl akıyor. Çiçekler ise günah, gün böyle rengarenk. Efendime söyleyeyim. Şey ise kuşlar ise cıvıl cıvıl her tarafta ötüşüyor. Bu manzarada var ya, o onun keyfine diyecek yoktur değil mi yani? Koyu da bir meşe gölgesi ise hele yazın. Müthiş bir keyif. Onun duyguları var ya sıfırdır. Hiçbir duygu harekete geçmiyor. Diğer hanımın ise çocuğu kaybolmuş. Çocuğunu arıyor. Onun duyguları da tavan yapmış. Şimdi cızbız yapan o hanım ağaca baktığı zaman bakar ya işte yani güzel bir ağaç. Çiçeklere baktığı zaman güzel bir çiçek falan. Ama çocuğu kaybolan ağaca baktığı zaman acaba benim çocuğum orada mı diye bakar değil mi? Hem de ne heyecanla bakar. Çocuğunu bulmak için bakar. Dereye baktığı zaman içine düştü mü diye bakar. Çiçeklere baktığı zaman acaba aralarında yatıp uyudu mu diye bakar değil mi yani? Nereye baksa çocuğu için bakar. Ve çocuğunu bulmak için bakar. Ve onun duyguları da tavan yapmıştır artık. Onu bulmak için orada ne var? Çocuğu onu cezbediyor, cezbediyor, çekiyor. Çocuk sevgisi onu cezbediyor. Her baktığı yere çocuğu görmek için bakıyor. O sebepten dolayı onun bütün duyguları artık zirvededir. Şimdi e, hak, bu hakikatte incizap işte akrebiyette Akrebiyete mazhar olmuş bir kimse çocuğunu kaybetmiş anne gibidir. Çiçeğe baktığı zaman çiçek için bakmaz ona. Esma-i Hüsna'yı bulmak için kaybolan çocuğudur Esma-i Hüsna orada. O çiçekte Esma-i Hüsna'yı bulmak için bakar. Ağaca baksa gene öyle bakar. Dereye baksa öyle bakar. Yere baksın, göğe baksın, nereye bakarsa baksın Esma-i Hüsna'yı yakalayabilmek için bakar. O hakikatin cazibesi onu çeker. Çekim gücüne girmiştir o. Fakat diğer işte bu yolda gitmeyen insan çiçeğe baktığı zaman çiçeğe çiçek diye bakar. Ağaca baktığı zaman ağaç diye. Dereye baktığı zaman dere diye bakar. Hiç duyguları harekette değildir. İncizabı biraz anlatmak için ben bunu şey yapıyorum. Yani hakikatin incizabına, hakikatin gerçeğine, çekim gücüne kapılan insan evladını kaybetmiş çocuğun hissiyatıyla davranır.